Bismillahirrahmanirrahim. Türkmen elindeki esas okullarımızın değerli öğrencileri. İlkokul altıncı sınıf matematik dersinin beşinci bölümden altıncı dersine hoş geldiniz. Umarım herkese faydalı olur. Değerli öğrencilerimiz, altıncı dersimiz problem çözme planı. Problem çözme planı konusudur. Burada hangi yöntemle çözüm makul müdür? Çözüm makul müdür? Şimdi buna göre sorularımız var. Birinci sorunu ele aldım. Kitapta birlikte okuyalım. Sayfa yüz on sekiz, birinci soru. Bir fırın ekmek siparişinin yüzde yirmi beşini kırk üç dakikada hazırlamıştır. kırk üç dakikada hazırlamıştır. yüzde yirmi beşini, siparişin yüzde yirmi beşini. Buna göre fırıncı siparişin tümünü, tümünü hazırlamak için gereken zamanın yaklaşık dört saat, dikkat edin, dört saat olduğunu tahmin etmişti. Yani kendisi tahmin edip siparişin tümünü hazırlasa zamanı ne kadar yeter? dört saat olduğunu tahmin etmişti. Şimdi bu sorunu birlikte çözelim. Önce dediğimiz gibi tüm problem çözümünde birinci adımımız anlıyorum. Ne var içinde? Tabii ki verilen ve istenen. Verilen ve istenen. Şimdi verilen gelelim. Bir fırın ekmek siparişinin yüzde yirmi beşini, yüzde yirmi beşini kırk üç dakikada hazırlamıştır. yüzde yirmi beşini kırk üç dakikada hazırlamıştır. Ve siparişin tümünü hazırlamak için dört saat olduğunu tahmin etmiştir. dört saat olduğunu tahmin etmiştir. Şimdi siparişinin yüzde yirmi beşini kırk üç dakikada hazırlamıştır. Tümünü dört saatte tahmin etti. Bu bizde verilen. Şimdi gelelim istenen. Soruda istenen nedir? Fırıncı tahmin ettiği dört saat süre uygun mu değil mi? dört saat uygun mu değil mi?
Bu birinci adımımız. İkinci adımımız planlıyorum. Yani sorunun çözümü için ne şekil plan kuracağım. Fırıncı ekmek siparişini yüzde yirmi beşini kırk üç dakikada hazırladığı için dikkat edin buraya. kırk üç sayısını kırk üç sayısını kırk beş sayısına yuvarlarım. Dikkat edin. kırk üç sayısını kırk beş sayısına ne yaparım? Yuvarlarım. Bu şekilde sorumuzu çözeriz. Şimdi geçelim diğer tahtaya sorunun çözümü için. Değerli öğrenciler, şimdi gelelim sorunun çözümünü tamamlamaya. Biz dedik ya yüzde yirmi beş siparişini kırk üç dakikada hazırladı. Şimdi tümünü hazırlamak için ne olması gerekir? yüzde yirmi beş, yüzde yüz olması gerekir. yüzde yüz olması gerekir. O zaman yüzde yirmi beş, yüzde yüz olması için ne olur? dört katı almamız gerekir. dört katını almamız gerekir. Şimdi kırk üçü yaklaştırdım kırk beşe. kırk beş dakika çarpı dört çarpı dört yirmi beşin dört katı tümü siparişini hazırlamak için eşittir yüz seksen dakika. Eşittir yüz seksen dakika. Şimdi yüz seksen dakika kaç saat yapar? Tabii ki bildiğimiz gibi bir saat altmış dakika olduğu için o zaman yüz seksen bölü altmış, yüz seksen bölü altmış eşittir üç saat. Eşittir üç saat. Yani bizim siparişini tümünü hazırlamak için ne zamana ihtiyacımız var? üç saate ihtiyacımız var. üç saate ihtiyacımız var. Şimdi bu nedenle fırıncı siparişini tümünü hazırlamak için üç saate ihtiyacı vardır. Bu şekilde sorumu çözmüş oldum. Şimdi sorularda sağlamasını isterse bunu yapalım. İstemezse bu yeterlidir. Problemlerde çözüm gereklidir. Çözüyorum adımı gereklidir. Verilen, istenen ona hazırlıktır sorunu anlamak için. Sorunu anlamak için. Bir de sağlamasını isterse bu yapılır.
Şimdi sağlamasını yapıyorum. kırk üç çarpı dört. Gerçek zaman kırk üç dakikaydı. yüzde yirmi beşini ben yuvarladım kırk beşe. kırk üç çarpı dört yaklaşık kırk beş çarpı dört. kırk beş çarpı dört olarak tahmin ederim. Tahmin ettim. Şimdi kırk beş çarpı dört yüz seksen yaptı. yüz seksen dakika neye tekabül etti? üç saate. Yani yüz seksen dakika eşittir üç saat. Şimdi bu cevabıma göre, yanıtıma göre bu nedenle fırıncının tahmini dört saat makul değil. Makul değil. Çünkü zamanım üç saat çıktı. Hele yuvarladım da, yani kırk üçten kırk beşe yuvarladım. iki dakika her e, siparişin üzerine attım. O zaman zamanım üç saat çıktı. Fırıncı tahmin ettiği dört saat, dört saat tahmin ettiği makul değil. Makul değil. Bu şekilde sorumuz çözüldü. Geçelim diğer sorumuza. Sevgili öğrenciler, şimdi gelelim diğer sorumuza. O da üçüncü sorumuz. Kitapta birlikte okuyalım. Üçüncü sorumuz, ormandaki ağaçların yüzde onu, yüzde onu yüz on beş dakikada kesildi. Yüzde onu yüz on beş dakikada kesildi. Buna göre mühendis bütün ağaçların kesilmesi için, bütün ağaçların kesilmesi için gereken zamanı yaklaşık on sekiz saat olarak tahmin etmişti. Bütün ağaçların kesilmesi için yaklaşık on sekiz saat olarak tahmin etmişti. Şimdi gelelim sorunun çözümüne. Dediğimiz gibi önceden birinci adımımız anlıyorum. Birinci adımımız anlıyorum. Anlıyorum içinde ne olacak? Tabii ki verilen, istenen olacak. Sorumuzda verilen nedir? Ormandaki ağaçların yüzde onu on beş dakikada kesildi. Yüzde onu, dikkat edin buraya. Yüzde onu. Yüzde onu on beş dakika içinde kesildi. Şimdi mühendis bütün ağaçların kesilmesi için yaklaşık on sekiz saat tahmin etmişti. Tüm ağacın kesilmesi için yaklaşık on sekiz saat tahmin etmişti.
Bu soruda verilendi. Soruda istenen nedir bizde? İstenen mühendis tahmin ettiği on sekiz saat süre makul mu değil mi? Makul mu değil mi? Şimdi bunu çözeceğiz. Bakalım mühendisin dediği doğru mudur? Şimdi ikinci adımımız problemlerde planlıyorum. Tabii ki dediğimiz gibi sorunun çözümünde bunlar soruda yanıtta yazmak istemez. Bunları anlamak için, sorunu hazırlamak için, çözümü için. Şimdi planlıyorum. Ne şekilde planlayacağım? Ormandaki ağaçların yüzde onu on beş dakikada kesildiği için dikkat edin. yüz on beş sayısını yüz on beş sayısını yüz yirmi sayısına yuvarlarım. yüz on beş sayısını yüz yirmi sayısına yuvarlarım. Yaklaşık sorumu daha kolay bir şekilde çözmek için. Şimdi bu şekilde iki adımı yazdık. Geçelim diğer adıma, diğer tahtada. Değerli öğrenciler, şimdi sorunun çözümüne geldik. Çözüyorum adımında. Tabii ki yüzde on ağaçların yüzde on kesildiği için yüzde ona göre on katını almamız gerekir. Tüm ağaçları kesmek için tabii ki yüzde yüz olması gerekir. yüzde yüz olması gerekir. Peki yüzde on ise ne yapmamız gerekir yüzde ona yetişmek için? O zaman on katı. on çarpı on yüz yapar. O zaman yüzde ona göre on katını almamız gerekir. Şimdi hatırlarsınız yüzde on beşi yuvarladık yüzde yirmiye. yüzde yirmi dakikaya. Şimdi yüzde yirmi çarpı on, yüzde yirmi çarpı on, on katı ne yapar? Eşittir bin iki yüz dakika. bin iki yüz dakika. Bu ağaçların tümünü kesmek için. Ağaçların tümünü kesmek için. Şimdi bildiğimiz kadar bir saatimiz ne yapar? altmış dakika yapar. O zaman bin iki yüz dakika varsa kaç saat yapar? Gelelim şimdi bölelim. bin iki yüz bölü altmış. bin iki yüzü altmışa bölelim. Eşittir ne yapar? yirmi saat. Şimdi uzun bölme ise yan tarafta yapabilirim. Şöyle yapsam.
altmış, bin iki yüz. bir bölü altmış olmaz. on iki bölü altmış olmaz. yüz yirmi bölü altmış. yüz yirmi bölü altmış. Tabii ki bir sayı tutsam, bir sayı da bu tutsam on iki bölü altı. on iki bölü altı iki. iki çarpı sıfır sıfır. iki çarpı altı on iki. Eksi. Yukarıda sayımız kaldı, o da sıfır. Direkt sonuca gelir. O zaman sonucum yirmi saat oldu. yirmi saat oldu. Sayı büyük ise uzun bölmeyle bölebiliriz. Şimdi bu sonucum oldu yirmi saat. Bu nedenle bütün ağaçların kesilmesi için yirmi saate ihtiyaç olur. Yani mühendis tüm ağaçları kesmek için ne kadar zamana ihtiyacı olur? Tabii ki yirmi saat. Burada soru çözüldü. Şimdi sağlamasını yapmak isterse, soruda sağlamasını yapmak isterse, sağlamasını yapıyorum. on beş dakika olduğuna göre çarpı on. Çünkü yüzde onu kesildi yüz on beş dakikada içinde. O zaman yüzde yüz olması için tümü çarpı on olur. Bunu tahmin ettim, yuvarladım yüz yirmiye, yüz on beşi. yüz on beşi yuvarladım yüz yirmiye. Çözümüm daha kolay olsun. Şimdi tahmin ettim. yüz yirmi çarpı on tahmin edelim. Şimdi yüz yirmi çarpı on ne yaptı? bin iki yüz. Çarpma işleminde sıfırlı da kolaydı. Hemen direkt sıfır yüz yirminin yanına geldi. yüz yirmi, bin iki yüz dakika ne yapar? Kaç saat yapar? Tabii ki yirmi saat. yirmi saat yapar. Şimdi bu sonuca göre mühendis orada ne tahmin etmişti? Soruda on sekiz saat. on sekiz saat tahmin etmişti. Şimdi bizim cevabımız, yanıtımız yirmi saat oldu. Bu nedenle, bu nedenle dikkat edelim. Mühendisin tahmini on sekiz saat uygun değildir. Uygun değildir. Yani mühendis on sekiz saat tahmin ettiği tüm ağaçları kesmek için uygun değil. Zamanı azdı. Gerçek zaman ne kadar ihtiyacı var? Yaklaşık yirmi saat. yirmi saat. Bu şekilde dersimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Herkese başarılar dilerim. Hoşça kalın.